Hello, ben geldim. Umarım iyisinizdir çünkü bugün video günü. Bugün sizinle dünyanın en kolay, en hızlı ve en tatlı çantasını yapacağız beraber. Bu çanta bir gün akşam otururken, dizi izlerken yine bir anda aklıma böyle bir şey denesem deyip kaç senedir hiçbir şey yapmadan beklettiğim bir ipi değerlendirmem sonucu ortaya çıktı. Umarım anlatabilmişimdir. Çantayı gösteriyorum. Ta ta tam. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Şu çantayı bir saatte yapabiliyorsunuz. Şu sap benim başka deri mağazadan aldığım deri bir çantamın sapı ama şu kenarları çıkıp takılabiliyor. O yüzden böyle buna da taktım. Başka bir şeye de takabilirim. Çanta sapları bu şekilde ayrı da satılıyor ama benim çantamda olduğu için de neden değerlendirmeyeyim dedim. Şöyle metalik görünümlü bir çanta yaptım. Şu dokusuna bakar mısınız? Şu ipin dokusu diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şöyle ben basit bir çanta yapmak istedim. Deri görünümlü metalik bir iplik kullandım. Küçük bir çanta yaptım. Bunu daha çok böyle kot diyelim, kot giydiniz. Üzerinize basic bir tişört giydiniz. Böyle tatlı parlak bir çanta takabilirsiniz. Hem yaz hem kış kullanabilirsiniz. Hepsini geçtim. Düğünlerde abiye kombinlerinizde de bunu takabilirsiniz. Bence çok tatlı bir ip ve aşırı basit bir tasarım hazırladım. Tek yapmanız gereken trabzan yapmak. Şimdi ipi göstereceğim. İp bu. Bakın böyle. Aslında penye ip gibi biraz elastiki bir iplik ama örmesi çok zevkli. Bir de bende böyle deri bir iplik var. Instagram'da bunların linkini paylaştım. Aynı çantayı deri bir iplikten de yapmak istiyorum. Hatta bir tık daha boyunu uzun yapıp daha tote çanta görünümlü yapacağım. Bu ipten iki tane var, ne kadar çıkarsa o kadar yapacağım. Ama yapma şeklim tamamen aynı olacak, sayılar vesaire. 10 milim tığ kullandım. Gerçekten sadece trabzan yapmayı biliyor olmanız bu çantayı yapmanız için yeterli. Şu ağız kısmı da ise şöyle metalik bir düğme alıp onu takabilirsiniz. Ortadan bir tane tutturmanız yeterli. Veya iç kısmına kese çanta dikebilirsiniz. Fermuar da dikebilirsiniz. Kendiniz dikemiyorsanız bir terziye de diktirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben şimdilik bir şey yapmadım ama muhtemelen şöyle bir küçük düğme gibi bir şey yapacağım kolay. Şu sap kısmında sadece zincir çektim. Hadi gelin bu tatlı çantayı nasıl yaptığımı size anlatayım. Yaptıklarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Gerçekten bu çantayı seveceğinize eminim. Bu ipleri de metalik ip, işte deri görünümlü ip falan diye tuhafiyelerden bulabilirsiniz. Şu boy için bir yumak yeterli oluyor ama metrajları değişebilir. O yüzden markasını da hatırlamıyorum açıkçası. Şöyle göstereyim. Pembe bir tık daha bundan büyük gibi ama gramlarını falan hatırlamıyorum. Çünkü kağıtlarını almışım üzerinden. Bu ipler 2-3 senelik, belki 4 sene de olabilir. O yüzden 2 yumak alın bence, ne olur ne olmaz diye söyleyeyim. Pembeyi bir yumaktan çıkardım ama deri olan ondan küçük gibi. Aynı boyda bir yumak o iple yeter mi bilmiyorum. 10 milim tığa ihtiyacınız var.
Hadi gelin şimdi çantayı nasıl yaptığımı size anlatayım. Umarım hoşunuza gider. Ben gerçekten çok sevdim. Deri olanı da hemen yapmak istiyorum sizinle beraber. Model aynı olacak zaten. Deri olanı da beraber yapıp hemen kullanmaya geçmek istiyorum. Telefon çantası falan da yapabilirsiniz. Yine bu iple kemer falan da yapabilirsiniz. Bir sürü bir şey yapabilirsiniz. Çünkü tipi çok tatlı ipi. Çok da şık duran bir iplik. Şimdi videoya geçebiliriz. Söyleyeceklerim bitti. Instagram'dan takip etmiyorsanız şuraya buraya bir yere koyuyorum Instagram hesabımı. Ve hala Instagram'dan takip etmiyorsanız çok şey kaçırıyorsunuz demektir. Bu da söylemiş olayım. Takip edenler anladı. Takip edenler yoruma yazsın. Insta'da da varım diye. Hadi neyse, hadi gidelim. Gidelim.
Evet, ipimi aldım. 10 milim tığım var. Şöyle parmağımı doluyorum. Standart bir şekilde zincir çekmeye başlıyorum. 1, 20 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 20 tane zincir çektikten sonra bu çantanın boyu 20 olmak zorunda değil bu arada. Bu standart bir ölçü oldu bence. O yüzden yine 20 tane yaptım ben. Ama siz daha küçük yapıp telefon çantası veya daha büyük yaparak tote çanta falan yapabilirsiniz. Tabii ki daha fazla ip gerekir. Yani illaki 20 yapmak zorunda değilsiniz. Bu sizin çantanızın eni olduğu için istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben 20 yaptım. 20 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3 tane zinciri doladım. 1, 2, 3 zincir atlayıp dördüncüye batarak trabzan yapıyorum. İlk önce ilk ikisinden sonra diğer ikisinden geçiriyorum. Bu çantayı örerken çok sıkı asla örmüyorum. Çok gevşek de örmüyorum. Böyle rahat rahat örüyorum. Anlatabiliyor muyum? Böyle çok kasmadan yapacağımız bir çanta, yorulmadan yapacağımız bir çanta. Şöyle doladım, diğerine battım. Sıra sonuna kadar bu şekilde trabzanlarımı yapıyorum. Her bir ilmeğe bir tane yapıyorum. Sıra sonuna kadar geleceğim. Sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonuna kadar geldiğimde baştaki 3 zincir atlayıp 4.'ye batmıştık ya. O zincir de bir trabzan sayılıyor yani bu. 1, 2, 3, 4, 7, 18 tane ikili trabzanımız oldu. En son ilmeğe de bir tane trabzan yaptım. Doladım. Aynı yere bir tane daha yapıyorum ve karşıya geçiyorum. Artırma yapmayacağım. Metal tığınız varsa metal tığdan daha güzel kayıyor bu ip. Benim metal tığım yokmuş 10 milim. O yüzden tülipin tığıyla örüyorum ama bu da bu metalik ipten kaymıyor plastik olduğu için. Şöyle. Karşılıklı bakın döndüm. Hiç artırma yapmadım. Direkt döndüm karşıya ve karşı tarafına aynı şekilde her bir ilmeğe bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Şöyle. Sıra sonuna kadar yine aynı işlemi tekrar edeceğim. Şöyle çantayı yuvarlak örüyor olacağız. Burası çantanın içi olacak. Şimdi ben buradan şuraya kadar böyle bu sıra sonuna kadar yapıyorum. Bakın sıra sonuna kadar geldim. En sondaki trabzanın karşısına da bir tane trabzan yaptım. Şimdi burada 3 zincir çektiğimiz yeri arasına batıyorum. Bakın.
Arasına battım. İlmek kaydırmayla birleştirdim. 1, 2, 3. Yani iki trabzan arasına batıyoruz. İlmeğe batmıyoruz. Bu çantanın özelliği bu. Hiç zincir çekmedim. 3 tane zincir bir trabzan sayılıyor. Hiç zincir çekmeden şu iki trabzanın arasına batıyorum böyle. Ve oraya da trabzan yapıyorum. Doladım. Hemen yandaki iki trabzan arasına geçtim. Oraya da iki tane trabzan yapıyorum. Doladım, yana geçtim. Aynı yere gelene kadar dolaşacağız ve görüntümüz bu şekilde olacak. Doladım. İki trabzan ilmeğe değil, direkt trabzanların arasına batıyoruz şöyle. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar bu işlemi tekrar ediyorsunuz. Bu şekilde çanta yavaştan oluşmaya başladı zaten. Ben şimdi bunu böyle sıra sonuna kadar yapıyorum. Sıra sonuna geldim. Bakın 3 zincirin olduğu yere geldim. Yine bu araya tığımla batıyorum. İlmek kaydırmayla birleştirdim ve 1, 2, 3 zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Bakın bu şekilde çanta oluşmaya başladı. Yaptığımız tek şey bu çantada. 3 zinciri çektikten sonra yine doladım. 3 zincir bu aranın oluyor. Bir yandakine batıyorum ve ikili trabzan yaparak yoluma devam ediyorum. Bu kadar basit bir çanta. Şimdi çanta bitene kadar aynı işlemi tekrar edeceğim. Bu şekilde çantamız bu. Şimdi sap yapacağız. Sap kısmına gelince istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz veya direkt metal sap yapıp kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ama ben zincir çekerek sap yapmayı seviyorum. O yüzden şöyle çantayı düzeltiyorum. Tam kenarındaki yere batıyorum. İpimi çıkardım ve zincir çekiyorum. Şimdi istediğim uzunlukta zincir çekip daha sonra geri dönüp sık iğne yapacağım. İstediğim uzunlukta zincir çektikten sonra geri dönüp bu şekilde sık iğne yapacağım. Ve sap kısmı bitmiş olacak. Burayı sonra oraya birleştireceğiz. Şimdi geri dönüp sık iğne yapacağım. 46 tane zincir çektim ve geri dönüp ördüm. Şu kısmını değişik yapmaya karar verdim. Şu an aklıma geldi. Şunu şöyle bir iyice esnetiyorum. İpimin tam yetmesini istediğim için. Bakın bunu şuradaki aradan bu ucunu buraya takıyorum. Ve ne yapıyor bu dediğinizi duyar gibiyim ama düğüm atmak istedim. Öyle çantalar var ya, düğümlü müğümlü. Artist gözüküyor. Dedim benimkinin niye düğümü olmasın? O yüzden şöyle bir düğüm atmak istedim. Tamam, oldu bence. Ay çok tatlı oldu. Bakın bu kısmını böyle düğüm attım. Sizin ipiniz biraz fazla olursa bu düğümü birazcık böyle büyük atın. Şurası böyle iyice sarksın. Bence tatlı bir çanta oldu.
Yine şu metal sapı da takabilirsiniz. İsterseniz takmayabilirsiniz. Bunu da böyle süs babında böyle bir kenarına takılabilir yani. Bu şekilde minik, şık, ponçik bir çantanız olmuş oluyor. Dediğim gibi zincir şart değil. Zaten bu şekilde çok tatlı bir sap oluyor. Şu düğüm olayı bence çok tatlı oldu. Bunu daha çok ipimin olduğu bir çantada, yani bu çantadan bir tane daha yapıp daha büyük düğümlüsünü de yapacağım. Hepsi bu kadar. Bu kadardı. Tahmini olarak ölçersem size çantanın eni böyle 23-24 santim kadar şurası. Öyle bir eni boyu var. Şunun rengine bakın ya. Çok iyi değil mi şöyle? Şu an ışığı da açtım. Çok güzel parlıyor.
Evet, video sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yapması gerçekten çok kolay ve çok da şık duran bir çanta oldu. Ben severek kullanacağım. Diğer renklerden, özellikle kahverengi deri görünümlü olandan yaptığım çantayı da sürekli kullanıyor olacağım. Daha günlük böyle farklı bir şey var aklımda. Onu da merak eder ve görmek isterseniz Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Orada paylaşıyor olacağım. Zaten burada da vloglar falan paylaşıyorum. Orada da yaptığım şeyleri nasıl kullandığımı falan görüyorsunuz. Vloglarımı izlemeyenler de yine YouTube kanalımda videolar kısmında vloglarımı veya diğer dekorasyon videolarımı veya diğer videolarımı izlemeyi unutmayın lütfen. Birçok şey yaptık geçmişte. Bazen geçmiş videolarıma bakmayı unutup bunu da yapalım diye bana gönderiyorsunuz. Bana bir şeyi yapalım mı demeden önce geçmiş videolarıma bakın. 2 sene önce, 3 sene önce de bir sürü şeyler yapıyordum. O yüzden böyle bir geçmiş videolarıma bakın. Mutlaka hoşunuza giden veya yapmak isteyeceğiniz bir şeyler bulacaksınız. Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Beni takip etmeyenler için yaptıklarınızı benim Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Paylaşırken beni etiketlerseniz ben de görebilirim. Kafanıza takılan şeyleri aşağı yorumlarda sorabilirsiniz. Yeni başlayan herkesin kolayca yapabileceği bir model ve dediğim gibi bir saatte falan bitirebiliyorsunuz. O yüzden benim çok hoşuma gitti ve hemen sizinle paylaşmak istedim. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bunları artık biliyorsunuz zaten. O yüzden fazla uzatmadan gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.